Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. 7. bölüm mutlak değer ÖSYM tipi testindeyiz. Burada daha çok birinci dereceden eşitsizlikler ve mutlak değerle ilgili sorular çözeceğiz. İlk örneğimize başlayalım. X, Y, Z gerçek sayılar ve Y 0 ile 1 arasında basit bir kesirmiş ve iki tane eşitlik verilmiş. Buna göre diyor aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Bakın ikincisine bakarsak Z'yi bu tarafa alırsak Y eşittir X artı Z'dir. Y'nin 0 ile 1 arasında pozitif bir sayı olduğunu biliyoruz. Pozitifse X, Z toplamı için bakın şunu söyleyebiliriz. Y pozitifmiş. Ya ikisi de artıdır ya da ikisi de eksidir. Başka çaresi yok. Şimdi buraya geldiğimizde Y pozitifse ikisi negatif olduğunda toplamı pozitif yapmaz. O zaman X de Z de ikisi de pozitiftir. Bunu da anlamış olduk. Şimdi gelelim bunların sıralamasına. Şimdi Y X ile Z'nin toplamından büyük ve X de pozitifse Y hem X'ten büyüktür, Y hem de Z'den büyüktür diyebiliriz. Alalım burada 0 ile 1 arasındaydı Y. Y'nin eşiti olan X bölü Z'yi de buraya yazalım. X de pozitif olduğu için her iki tarafı Z ile çarpabiliriz. 0 ile X, Z arasında diyebiliriz. Yani Z'nin X'ten de büyük olduğunu görmüş olduk. Z X'ten büyükmüş, Y de Z'den büyükmüş. Bakın şurada bulmuştuk. O zaman sıralamamız çıkmış oldu. X, Z, Y oldu. Cevabımız D seçeneğinde. A ve B birer gerçel sayı ve böyle bir sıralama verilmiş. 3 tane ifadeden hangileri her zaman doğrudur diyor. A'nın sıfırdan küçük olduğu verilmiş. B de 0 ile 1 arasında basit bir kesirmiş. Şimdi buraya baktığımızda A artı B toplamı sıfırdan küçüktür diyor. A sıfırdan küçük ama ne kadar küçüktür onu bilmiyoruz. B ile toplandığında toplamı sıfırdan küçüktür diye kesinlikle bir bilgi söyleyemeyiz. A eksi B eksi 1'den küçüktür diyor. Hemen şunu eksiyle genişletirsek 0 eksi B eksi 1 yapar. A da sıfırdan küçüktü. Topladığımızda alt tarafla ilgili yani alt sınırla ilgili bir şey söyleyemeyiz. Ama şunu kesinlikle söyleyebiliriz. A eksi B sıfırdan küçüktür. Bunu söyleyebiliriz. Ama eksi 1'den küçüktür diyor. Bu kesinlik yok. Yani eksi 1 ile 0 arasında da olabilir. Bu da gitti. A ile B eksi 1 demiş. Şimdi buradan B eksi 1 elde edersek bakın eksi 1 yaparsak eksi 1 B eksi 1 sıfırdan küçükmüş. Yani B eksi 1'in negatif olduğunu biliyoruz. A da negatif bir sayıydı. İkisinin çarpımı kesinlikle ve kesinlikle sıfırdan büyüktür. Bu doğrudur. Yalnız 3 cevabımız B seçeneğinde.
Şekildeki hedef tahtasına atış yapan Semih'in atışlarıyla ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Semih hedef tahtasına 10 atış yapmış ve hepsinde de hedef tahtasını vurmuştur. Hedef tahtasında bulunan 10 puanlık, 11 puanlık ve 12 puanlık bölgeler en az birer kez vurulmuştur. Hedef tahtasında bulunan bölgelerde bulunan sayıların toplamı Semih'in puanıdır. Atışlar sonucunda Semih'in puanı 111'den az olduğuna göre 12 puanlık bölgeyi kaç kez vurmuş olamaz diyor. 10 puanlık, 11 puanlık ve 12 puanlık bölgelere vurma sayılarına bir bakalım. En az birer kez vuracağına göre hepsinden birer tane atış yapmış olsun ve toplamda 30, bakın ne yaptı? 3 puan almış. Daha sonra 10 puanlık kısmı A defa vursun. 11 puanlık bölgeyi B defa, bunu da C defa vursun. Biz şunu biliyoruz. Toplamda 10 atış olacağına göre 10'unda da vurduğuna göre 3 tane burada var. Yani şunu biliyoruz. A'nın, B'nin ve C'nin toplamı 7 yapmak zorundadır. Şimdi buradan alacağı puan 10A artı 11B artı 12C artı 1 de 33'ümüz var. Küçükmüş 111'den. Burada düzenleme yapalım. 33'ü de karşıya gönderelim. 10A artı 10B artı 10C artı burada bir tane B fazlalık var. 2 tane de C fazlalığı var. Karşıya gönderdiğimizde 78'den küçük çıkar. Şimdi şurada şunu biliyoruz. A, B, C 7 yapar. Burada 10 parantezini alıp 7 ile çarparsak buranın toplamı 70 yapar. 70 artı B artı 2C'nin 78'den küçük olduğunu biliyoruz. B artı 2C de ne olacak? 8'den küçük olacak. C'nin ne olabileceği, maksimum ne olabileceğine bakalım. B'yi eğer 0 alırsak C maksimum 3 yapar. 8'den küçük olacağı için yani burası en fazla 3 olabilir. Bir tane de başta vurmuştu. Yani 12 puanlık bölgeyi en fazla 4 defa vurabilir. Burada ne olamaz diyor. 5 defa vurmuş olamıyor. Kesinlikle 5 olduğu zaman burası 4 olması gerekir ve 8 olması gerekir. Cevabımız E seçeneğinde. Soruda vücut kitle endeksi ile ilgili formül verilmiş ve bilgiler verilmiş. Bir tablomuz var. Nasıl değerlendireceğimize ilgili. Bu hesaplamalara göre boyunun uzunluğu 1,5 metre olan bir kişi fazla kilolu kategorisinde çıkmıştır. Yani şu bölgede çıkmıştır. Buna göre bu kişinin kilosu aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Yani vücut ağırlığı bölü 1,5 bu ifadenin karesi bu aralıkta çıktığına göre demek ki 25'e eşit ve 25'ten büyük, 30'dan küçük olacak. 1,5 dediğimiz ifade 2.25'tir. Her tarafı 2.25 ile çarparsak 25 çarpı 2.25 Şöyle olacak. Burası da 30 çarpı 2.25 yapacak. Bakın 25 ile 2.25'i eğer çarparsak buradan değer olarak 56 virgül bir şey bulur. Çok da önemli değil. Yani buradan büyük olacak vücut kilosu, ağırlığı. 30 ile da 2.25'i eğer çarparsak bu da ne yapar? Üst sınırımızda 67,5 gibi bir değer gelecek. Bu aralıkta olması gerekir. Buna bakarsak 45 olamaz, 55 olamaz, 68, 70 bunlar olamaz. Olabileceği değer 65'tir. Cevabımız C seçeneğinde. Bir ilde bulunan ABC ilçelerinin ilçe merkezleri arasındaki uzaklık kilometre cinsinden aşağıda verilmiştir. A ve B ilçe merkezleri arasındaki uzaklık 10 kilometreden azdır. Yani 2x eksi 4'ün mutlak değeri 10'dan küçükmüş. Hemen çözümlersek bakın 2x eksi 4 10 arasındadır. Buradan her tarafa 4 eklersek eksi 6 ile 2x 14 arasındadır. 2'ye de bölersek eksi 3 ile 7 arasındadır. B ve C ilçe merkezleri arasındaki uzaklık en az 6 kilometredir. Yani x artı 2'nin mutlak değeri 6'ya eşit ve 6'dan büyük olacak. İki parça halinde çözüyorduk. Hemen x artı 2 6'ya eşit ve 6'dan büyük ya da x artı 2 eksi 6'ya eşit ve eksi 6'dan küçük diyorduk. Hemen 4'ten büyük olur. Burada da eksi 8'den küçük olur. Ortak çözüm yapıyorsak bakın buradaki aralıkla şunu kıyasladığımızda eksi 8'den küçük olamaz. Eksi 3 ile 7 arasında demiş x'e. O zaman bununla ortak çözüm yapacağız. Bakın o zaman birleştirirsek artık çözümlerimizi, yani 4'ten büyük ve eşit 7'den küçük olacak. Hemen soruya bakarsak A ve C ilçe merkezleri arasındaki uzaklık tam sayı olarak en fazla kaç kilometredir diyor. Yani şuradan bahsediyor. O zaman bunu elde etmeye çalışalım mutlak değerini görmeden. Öncelikle eksi 3 ile çarpalım. Eksi 12 yön değiştirir. Eksi 3x yön değiştirir. Eksi 21 yapar. 13 eklersek 1 ile eksi 13 eksi 3x. Yani buradan da eksi 8 gelir. Şimdi mutlak değer koyduğumuz zaman bakın 1'den eksi 8'e kadar tüm tam sayı değerlerini alıyorsa mutlak değerde negatif olamayacağına göre 0 alt sınırımız olur. Çünkü bu aralıkta 0 da vardır. Mutlak değer 13 eksi 3x ne olacak? 8'den de küçük olacak. Bu aralıktaki en büyük değeri de tam sayı olarak 7'dir. Cevabımız B seçeneğinde. A ve B gerçek sayılar için iki tane eşitlik vermiş. Buna göre A artı B toplamı kaçtır diyor. Şimdi değerli arkadaşlar bakın B'nin mutlak değer A bölü 2 olduğunu biliyoruz. Mutlak değer pozitiftir. 2 de pozitiftir. O zaman B'nin kesinlikle pozitif olduğunu biliyoruz. Burada B pozitifse eğer aynen mutlak değerden çıkacağı için 4A eşittir 18 eksi B olur.
Burada B yerine bakın B'nin eşit olan ifadeyi yazalım öncelikle. 4A eşittir 18 eksi mutlak değer A bölü 2 diyebiliriz. Bunların paydalarında 1 var. Paydalarını öncelikle eşitleyelim. 2 ile eşitlediğimizde burası 8A olur. Burası 36 olur. Eksi mutlak değer A olur. Mutlak değer A'yı yalnız bırakalım. 36 eksi 8A'dır. Buradan mutlak değer kuralından göre 36 eksi 8A'ya da eşit olabilir. A buradan eksi 36 artı 8A'ya da eşit olabilir. Buradan 9A eşittir 36. A da buradan 4 gelir. Hemen şurada mutlak değerin eşit olduğu için bakın burada A'yı bulduğumuz A'yı yerine yazmak zorundayız. 4'ü burada yazdığımızda sıkıntı çıkarmıyor. Yani 4 kere 8 32 olur. Buradan sonuç pozitif çıkar. Sorun yok. Hemen buraya da bakalım. 36 eşittir 7A. A da buradan 36 bölü 7 yapar. Bunun da yaklaşık değeri bakın 5 virgül şöyle 1 gibi bir değerdir. Burada 5,1 gibi bir değeri şurada yerine yazdığımızda 40 çıkar. Yani negatif bir sayı çıkar. O zaman bunu alamıyoruz. A 4'müş. A 4 ise hemen burada yerine yazarsak buradan da B'nin de 2 olduğunu göreceğiz. A 4 B 2'ymiş. Toplamı da 6 yapar. Cevabımız B seçeneğinde. X, Y ve Z gerçek sayıları için aşağıdakiler bilinmektedir. Bu eşitliklere göre X kaçtır diyor. Şimdi bakın öncelikle ben ikinciyi incelemek istiyorum. Buna baktığımda bakın X'in mutlak değeri pozitiftir. Burası negatif. O zaman sonucun negatif çıkması gerekiyor. Yani X, Y çarpımı negatiftir. X, Y çarpımı negatifmiş. Z ile çarpılmış sıfırdan büyük çıkmış. O zaman X, Y çarpımı negatifse ve sıfırdan büyük oluyorsa Z'nin de negatif olması gerekir. Z negatifmiş. Mutlak değer Y ile çarpılmış. Bu pozitiftir. Sonuç negatif çıkması için Y'nin de negatif olması lazım. Burada bakın Y negatifse o zaman X'in pozitif olması lazım. X pozitifmiş. Y negatifmiş. Z de buradan negatifmiş. Buna göre değerlendireceğiz artık. Bakın hemen şu ikinciye bakalım. X çarpı Y eşittir. Eksi 5 mutlak değer X'ti. X pozitif olduğu için aynen çıkacak. Yani X, Y eksi 5 çarpı X diyeceğiz. Bunlar pozitif olduğu için birbirini götürdüğünde Y eşittir eksi 5 çıkacak. Şimdi şuna bakalım. Y eksi 5'ti. Eksi 5 bölü 2 eşittir Z çarpı eksi 5'in mutlak değeri 5 yapar. Şunlar sadeleştiğinde Z de buradan eksi 1 bölü 2 gelir. Hemen şurada sonuncu da yerine yazalım. X, Y'yi eksi 5 bulduk. Z'yi de eksi 1 bölü 2 bulduk. Eşittir 1 bölü 2. Karşıya gönderirsek 5 artı 1 bölü 2. Zaten bir de 1 bölü 2 var. Bunların toplamı 1 yapar. Bu da 6 yapar. Cevabımız E seçeneğinde.
Sayı doğrusu üzerinde verilen A, B, C ve D gerçek sayıları için iki tane eşitlik verilmiş. Bunlar biliniyormuş. Buna göre 3 tane yargıdan hangileri her zaman doğrudur diyor. Hemen verilenlere bir bakalım. A artı B diyor. Bakın ikisi de pozitiftir. Sıfırdan büyüktür. O zaman aynen çıkacak. D burada negatif bir sayıdır. O zaman eksi D olarak çıkacak. Böyle bir ifademiz var. Hatta eksi D'yi ben işime yarayacağı için şu tarafa aldığımda bu da eksi B'ye eşit olacak. A artı D. Yani bu dursun elimizde. Buna baktığımızda ise B pozitiftir. Aynen çıktı. C negatif olduğu için eksi C olarak çıkacak. Hatta C de eksi B'dir diyebiliriz. Bu da elimizde dursun. Buna göre bu bilinenlerin her şeyi ben buraya yazmış oldum. A artı C sıfırdan küçüktür diyor. Bakın C'nin ben eksi B olduğunu biliyorum. Buraya yazdığımda A eksi B sıfırdan küçüktür diyor. Bakın A B arasındaki sıralamaya dikkat edin. A B'den küçüktür. Küçük sayıdan büyük sayı çıktığında her zaman için sonuç negatiftir. O zaman bu doğrudur. DC ile AB demiş. O zaman birini dönüştürmemiz lazım. Mesela C yerine buradaki eksi B'yi yazarsam, C yerine eksi B yazarsam şöyle olacak. Eksi DB küçüktür AB olacak. B pozitif bir sayıda her iki tarafı B'ye bölebiliriz. Eksi D küçüktür A. Ya da D'yi bu tarafa alırsak A artı D sıfırdan küçüktür çıkacak. Pardon, sıfırdan büyük çıkacak. A artı D sıfırdan büyük müdür? A artı D, bakın dikkat edin burada. Eksi B eşitti. B pozitif olduğu için eksi B negatiftir. A artı D negatif olması lazım. Ama burada pozitiftir demiş. O zaman bu yanlıştır. Buraya geldiğimizde bakın B ile C'nin toplamı sıfırdır. Buradan görebiliriz. Ya da C yerine eksi B yazdığımızda da görebiliriz. Bunlar gider. A artı D sıfırdan küçüktür diyor. Şimdi zaten ispatlamıştık. A artı D negatifti. Sıfırdan küçüktü. Bu doğrudur. 1 ve 3 cevabımız D seçeneğinde. Soruda bakın birinci şekilde 3 tane üst üste konulmuş dikdörtgensel bölge var ve bunların ağırlık merkezleri verilmiş. M1, M2 ve M3'müş ve bunlar arasındaki uzaklıklar verilmiş ikinci şekilde ise. O zaman şunu bileceğiz. Yani x eksi 3'ün mutlak değeri en küçük olan 6'dan büyük olacak, 14'ten de küçük olacak. O zaman burada x eksi 3 ya 14 ile 6 arasındadır ya da bunun eksilisi yani eksi x artı 3 bu aralıktadır. Hemen buradan her tarafa 3 eklersek 9 ile x 17 arasındadır. Burada da 3 çıkarırsak öncelikle her taraftan 3 ile eksi x 11 arasındadır. Eksi ile de çarparsak eksi 11 ile x eksi 3 aralığındadır. Bunların x'ini alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı sorulmuş. Buradan 10 devam edip gider 16'ya kadar olan sayılar toplamı var. Burada da eksi 10'dan başlayıp devam edip eksi 4'e kadar olan sayıların toplamı var. 10'dan 16'ya kadar bakın 7 tane sayı vardır. İlk terim artı son terim bölü 2 çarpı 7'dir. Burası 26 2'ye böldüğümüzde 13 çarpı 7'dense ne yapar? 91 yapar bunların toplamı. Burada ise hemen baktığımızda eksi 14 bölü 2 yapar. Çarpı bu aralıkta ne var? 7 tane yine sayımız var. Burası eksi 49 yapar. Topladığımızda bunları yani ya da çıkardığımızda 49'u buradan sonuç 42 yapar. Cevabımız E seçeneğinde. Bir apartmanın kapısının üstüne hareket duyarlı bir lamba yerleştirilmiş. Herhangi bir kişi kapıya 6 metre uzaklıktayken lamba yanmaya başlıyor. Kapıya 2 metreden daha kısa mesafedeyken lamba sönüyormuş. Buna göre herhangi bir kişinin metre cinsinden kapıya ne kadar uzaklıktayken lambanın yanacağını gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir diyor. X o zaman 2 metre ile 6 metre aralığında bir yerdedir. Yani bu kapıya olan uzaklığına x dersek 2 ile 6'nın tam ortasında bakın burada 4 vardır. Ve 2'ye olan uzaklığı da 2'dir. 6'ya olan uzaklığı da 2'dir. O zaman mutlak değerle bunu x eksi 4'ün mutlak değeri küçük eşittir 2 şeklinde ifade edebiliriz. Cevabımız A seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimizi de bitirmiş olduk. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edebilir, yorumlarınızla bize destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.